Habertürk.com'dan herkese merhabalar. Ben İrem Kuşoğlu Görgü. Akdeniz Yeşil Haftası, Akdeniz için Yeşil ve Daha Dirençli Bir Gelecek programının ilki UFM ve OECD ortaklığında OECD İstanbul Merkezi'nde gerçekleştiriyor. Yanımda ise OECD İstanbul Merkezi Başkanı Achraf Bouali var. Mr. Bouali, thank you so much for joining us today.
Bay Bouali, yayınımıza katıldığınız için öncelikle teşekkürler.
My first question will be about the importance of the OECD and OECD Istanbul Center.
İlk sorum OECD ve OECD İstanbul Merkezi'nin önemi üzerine. OECD ve OECD İstanbul Merkezi Türkiye ve bölge için nasıl bir öneme sahip?
What is the importance of OECD and Istanbul Center for Turkey and the region?
Burada hangi alanlara odaklanılıyor?
Which areas are focused on here?
İstanbul Ofisi özelinde biraz faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Could you tell us a little bit about your activities in the Istanbul Center?
Yeah, of course. Thank you, Iram. It's very nice to have you here in the OECD Istanbul Center for the first time, I think.
İrem, sizi OECD İstanbul Merkezi'nde ağırlamak çok güzel. İlk ziyaretiniz sanırım.
And we started the operations of the OECD Istanbul Center 2 years ago.
OECD İstanbul Merkezi'nin faaliyetlerine 2 yıl önce başladık.
The center was completely newly established.
Merkez tamamen yeni kuruldu. Bölgeler arası bir merkez ve dünyanın çeşitli bölgeleriyle birlikte çalışıyoruz.
It's a cross-regional center, and we work with various regions in the world.
OECD'nin küresel direktörlüğünün bir parçası.
It's part of the global directorate of the OECD.
OECD'nin merkezi Paris'te ve bölgesel merkezi İstanbul'da.
The headquarters of the OECD is in Paris.
Latin Amerika, MENA yani Orta Doğu ile Kuzey Afrika, Doğu Avrupa, Orta Asya ve Güneydoğu Asya ile çalışır.
Its regional hub works in Istanbul with Latin America, MENA, so Middle East, North Africa, Eastern Europe, Central Asia, and South Asia.
Yani İstanbul, dünyanın geri kalanıyla olan bağlantısı nedeniyle çok iyi bir yer. OECD, Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 38 üyeden oluşmakta.
So all the regions, and obviously Istanbul is a very good place because of its connectivity with the rest of the world.
Türkiye, OECD'nin kurucularından biriydi ve OECD içindeki uzun müzakerelerden sonra OECD üyesi olmayanlara da ulaşabilmek için İstanbul'da bu küresel merkezi açmaya karar verdiler.
The OECD consists of 38 members, including Turkey. Turkey was one of the founding members of the OECD. And after long deliberations within the OECD, they decided to open this global hub here in Istanbul to do this outreach to non-OECD members, so the other countries It was opened by President Erdogan in 2021, but it was still the COVID period, so it was inaugurated virtually.
Yani dünyanın dört bir yanındaki diğer ülkelere. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 2021'de açıldı. Ama o dönem henüz Covid-19 dönemiydi ve sanal olarak birinci resmi açılışı ise geçen yıl Genel Sekreterimiz Mathias Cormann ve o zamanki Ticaret Bakanı Sayın Muş ile birlikte yaptık.
And then we did the official opening last year, actually, with my Secretary General, Mathias Cormann, and your Minister of Trade by then, Mr.
Burada yaptığımız şey OECD'nin bölgesel programlarını, tüm bölgeleri bir araya getirmek. Onları İstanbul'da buluşturuyoruz. Farklı konularda 2000'den fazla uluslararası ziyaretçinin katıldığı 22'den fazla uluslararası konferans düzenledik.
Muş. They opened officially the premises of the So what we do here is we bring regional programs of the OECD, all these
Latin Amerika'dan, Güneydoğu Asya'dan, MENA'dan ülkelerle politika diyaloglarını tartışmak için buraya İstanbul'a geliyorlar.
regions we connect them in Istanbul. We've organized more than 22 international conferences with more than 2,000 international visitors on different themes.
Bugün iklim konusunu görüşmek üzere buradayız. Çok aktif bir ekibimiz var. Bence İstanbul'da çok iyi konumlanmış durumdayız.
So they come here to the center.
Kısaca açıklamak gerekirse durum böyle.
And what about the role of Turkey?
Peki ya Türkiye?
I mean, what is the role of Turkey establishing the OECD Istanbul Center?
Türkiye'nin OECD İstanbul Merkezi'nin kurulmasındaki rolü nedir?
So as I mentioned, Turkey is a founding actually of the OECD.
Bahsettiğim gibi Türkiye aslında OECD'nin kurucularından biri. OECD'nin gelişimi boyunca OECD'de çok uzun süre yer aldı.
Very long with the OECD. Through the development of the OECD, we had more and more new members.
Gittikçe daha fazla yeni üyemiz oldu. Örneğin Kolombiya OECD'nin yeni bir üyesi oldu.
For example, Colombia became a new member of the OECD.
But Turkey is a founding father, and they have expressed quite a long time ago their offer to establish this regional office here in Istanbul.
Ancak Türkiye OECD'nin kurucularından biri ve bu bölgesel ofisi İstanbul'da kurma tekliflerini uzun bir süre önce dile getirdiler. Aslında bunu burada yapmak da mantıklı çünkü burası diğer bölgelere çok iyi bir bağlantı noktası.
It's also logical to do it here because it's a very good connectivity point with the other regions.
OECD'ye teklifte bulunarak neden bölgesel ofisinizi buraya açmıyorsunuz dediler ve 2018 yılında Türk hükümeti ile OECD arasında bir mutabakat zaptı imzalandı.
So they offered the OECD, they said, why don't you open your regional office here? And in 2018, a memorandum of understanding between the Turkish government and the OECD was signed.
Ve sonunda burada ofis kurduk.
And then finally, we really established the office here.
And I would like to ask you more about the green transformation.
Size biraz da yeşil dönüşüm hakkında sormak istiyorum.
Yes?
I mean, what steps towards green transformation and
Gelişmekte olan ekonomilerin yeşil dönüşüm ve dijitalleşme için ne tür adımlar
Yeah.
digitalization should emerging markets take?
atması gerekir?
Yes, I mean, we all know that climate change is on the top of the agenda and also cooperation between the various countries.
Evet, hepimiz biliyoruz ki iklim değişikliği ve çeşitli ülkeler arasındaki işbirliği gündemin en üst sıralarında yer alıyor.
Today we're hosting here a conference with participation of ministers, state secretaries, government officials, civil society, businesses on the climate challenges in the Mediterranean.
Bugün burada bakanların, genel sekreterlerin, hükümet yetkililerinin, sivil toplumun ve iş dünyasının katılımıyla Akdeniz'deki iklim sorunlarına ilişkin bir konferansa ev sahipliği yapıyoruz. Ancak iklim konusu dünyanın her yerinde geçerli olan bir konu ve bence temelde tüm ülkeler bunun önemli bir konu olduğu konusunda hemfikir.
But the issue of climate is an issue which is relevant everywhere around the globe. And I think basically all countries really agree already that it's
Şimdi yapmamız gereken şey politikalar üretmek ve uygulamak. Tabii ki burada bir zorlukla karşı karşıyayız.
an important topic.
Ki ayrıca OECD İstanbul Merkezi'nin bir rolü de budur.
What we need to do now is to implement, to come up with policies, and there, of course, we have a challenge.
Paris Antlaşması'na uymak için şimdi ne yapabileceğimizi tartışmak için dünyanın dört bir yanındaki ortakları bir araya getirmek ve dünyanın ısınma eşiğini %1,5'un altında tutmak.
And that's also the role of the OECD Istanbul Center, to bring partners together around the globe to discuss what can we do now to abide by the Paris Agreement and to keep the temperature below 1.5%.
Yani karbonsuzlaştırmaya yönelik politikalarınız var ama bence asıl çok önemli olan şey yenilenebilir enerjilerin geliştirilmesi.
So one of the, I mean, you have decarbonization policies, but what is, I think, very important is that the thrive of renewable energies, and I see Turkey, for example, is doing very good there.
Örneğin ben bu noktada Türkiye'nin çok iyi bir durumda olduğunu görüyorum. Birkaç yıl önce böyle değildi belki ama şimdi yenilenebilir enerji konusunda gerçekten çok hızlandı. Ve bu da karbonsuzlaştırma sürecine yardımcı olduğunuz anlamına geliyor.
It wasn't a few years ago, but now suddenly it really accelerated on renewable energy, and which means that you help the decarbonization process.
Ama bu aynı zamanda yenilenebilir enerji için kalifiye iş gücüne ihtiyaç duymanız açısından da çok önemli. Dolayısıyla işlerde de dönüşüme ihtiyacınız var.
But that is also very important in the sense that to do the renewable energy, you need a skilled workforce.
Farklı türde yeşil enerjiye yönelik iş gücüne ihtiyacınız var. Ve bununla beraber bu insanları ölçeklendirmeniz ve eğitim vermeniz gerekiyor.
So you need also the transformation in jobs. You need different kind of green jobs.
Bence Türkiye bu konuda da ilerleme kaydediyor.
You need to skill these people and teach these people in people.
OECD olarak biz de ülkelere eğitim sistemlerindeki ve becerilerindeki zorlukları tespit etmeleri ve bu yeşil dönüşüme yardımcı olacak bir iş gücü yaratmaları konusunda yardımcı oluyoruz.
I think also that Turkey is moving forward. We are in the OECD are also helping countries to identify the challenges in your educational systems and in the skills to
OECD olarak biz de ülkelere eğitim sistemlerindeki ve becerilerindeki zorlukları tespit etmeleri ve bu yeşil dönüşüme yardımcı olacak bir iş gücü yaratmaları konusunda yardımcı oluyoruz.
create a workforce which will help this green transition.
Ve tabii ki dijitalleşme konusuna gelince hepimizin bildiği gibi dijitalleşmiş bir dünyaya ve aynı zamanda ekonominin yeşillendirilmesine geçişte çok önemli bir rol oynamakta.
And then, of course, digitalization plays also a very important role. And we all know we are moving into a digitalized world, and also into the greening of the economy.
Dijitalleşme önemli bir rol oynuyor.
Digitalization plays an important role. But then again, we are center here on the climate issue, on decarbonization, on digitalization, on green jobs.
Ancak yine de biz burada iklim konusuna, karbonsuzlaştırmaya, dijitalleşmeye ve yeşil işlere odaklanıyoruz. Ayrıca İstanbul'u tüm bu ülkeleri bir araya getirip neler yapabileceğimizi tartışabileceğimiz bir merkez haline getirmeye çalışıyoruz.
We try to also make Istanbul the hub to all these countries here to discuss with each other what we can do.
Bu hafta Akdeniz ülkeleri, önümüzdeki hafta bakanlar düzeyinde toplantımız var.
We have now the Mediterranean countries this week, a ministerial meeting.
Next week we have a very high-level meeting at the United Nations together with all the countries from Central Asia, Caucasus and Eastern Europe.
Orta Asya, Kafkasya ve Doğu Avrupa'dan tüm ülkelerle birlikte Birleşmiş Milletler ile üst düzey bir toplantımız var. Sanırım 50'den fazla ülke katılacak.
So I think we have more than 50 countries participating.
Orta Koridor olarak da adlandırılan Trans-Hazar Uluslararası Taşımacılık Rotası hakkındaki düşünceleriniz neler? Bu ticaret rotasının Türkiye, Avrupa ve de küresel ekonomiye fayda sağlayacağını düşünüyor musunuz?
Yeah, thank you. That's a very good question.
Teşekkür ederim.
There was, of course, the old Northern Corridor, and now we have the Middle Corridor, which is the connection between China through Kazakhstan, Turkey, Azerbaijan, Georgia.
Bu çok güzel bir soru. Elbette eski Kuzey Koridoru vardı. Şimdi de Kazakistan, Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan üzerinden Çin'e bağlanan orta koridor var. OECD İstanbul Merkezi'ndeki ekibimle birlikte bu orta koridorla ilgili bir fizibilite çalışması hazırladık.
What we did, my team at the OECD Istanbul Center, we prepared a feasibility study on this Middle Corridor, where Turkey, of course, plays a very important role also as a regional hub, as country, and as a connectivity country with Asia and Europe.
Türkiye elbette bölgesel bir merkez ülke olarak, Asya ile Avrupa arasında bağlantı sağlayan bir ülke olarak çok önemli bir rol oynuyor. Fizibilite çalışmasını Kazakistan, Gürcistan, Azerbaycan, Türkiye ve OECD'deki meslektaşlarımızdan oluşan tüm bu ülkelerden katılımcılarla birlikte İstanbul'da sunduk.
And we did a feasibility study, and we presented that study here in Istanbul with participants from all these countries, from Kazakhstan,
Ve bu çalışma daha sonra OECD'nin resmi bir çalışması olarak Paris'te OECD Genel Merkezi'nde Avrasya Bakanlar Toplantısı sırasında sunuldu.
Georgia, Azerbaijan, Turkey, and the OECD colleagues, which then was presented in an official study of the OECD, which was presented in Paris at the OECD headquarters during the Eurasia ministerial meeting.
Dolayısıyla bu bağlantı yolu özellikle de dünya genelindeki jeopolitik gerilimler göz önüne alındığında çok önemli. Ve bence Türkiye kendisini dünyanın farklı bölgeleri arasında çok iyi bir bağlayıcı olarak konumlandırabilir.
So this connectivity route is a very important theme, especially seeing the geopolitical tensions around the globe. And I
Çok teşekkürler. Yayınımıza katıldığınız ve değerli yorumlarınız için teşekkür ediyoruz.
Thank you.